Merhaba arkadaşlar. Kıymet Sultan'ın mutfağına hoş geldiniz. Harika bir mıhlama tarifiyle karşınızdayım. 3 malzemeden oluşuyor. Tereyağı, mısır unu ve mıhlamalık çeçil peynir. Öncelikle tavamıza 2 kaşık tepeleme tereyağını aldık. Onu güzelce eritiyoruz. Ve ben mısır unumu çifte kavrulmuş aldım. Daha çabuk yapabilmemiz için. 2 kaşık da mısır unumuzu katıyoruz. Bunu şimdi tavamızda güzelce bir kavuralım. Rengi kahverengi olana kadar. Şöyle tahta kaşığımızla güzelce bir karıştıralım, bir homojenize edelim. İnanın nefis bir kahvaltılık oluyor. Arkadaşlar, kolot peyniriniz yoksa marketlerde mıhlamalık çeçil peyniri bulunuyor. Bunu almayı denerseniz daha güzel bir mıhlama elde edersiniz. Mısır unumuz güzelce kavruldu. Önce biraz suyumuzu alıyoruz, yarım bardak suyumuzu. Önce onu bir güzelce yedirelim. Mısır ununu topaklanmaması için karıştıralım. Bu suyunu çektikten sonra kalan diğer suyumuzu da ilave edelim. Toplam olarak 2 bardak su ilave ediyoruz. Mıhlamamız yavaş yavaş kaynamaya başladıktan sonra bir tık koyulur. Koyulduktan sonra kalan suyumuzu da ilave edip peynirlerimizi katarız yavaş yavaş. Böyle görüldüğü gibi tıkır tıkır kaynamasını sağlayalım.
Biraz karabiber ve tuzunu atalım. Karabiber azıcık atınca daha güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş çeçil peynirlerimizi ekleyelim. Evet arkadaşlar, tam da buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız bir emoji olarak da bana yorumlar kısmına bırakırsanız, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi peynirlerimizi attık. Şöyle bir güzel karıştıralım. Nasıl güzel koktu, mis gibi mis. Harika bir muhlama oldu. Evet, görüyorsunuz ki çok güzel uzuyor. Herkese afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Ben burada videomun sonuna gelirken izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Evet, sonunda şovumuzu yapıyoruz. Uzadıkça uzayan bir mıhlamayla karşınızdayız. İnanın herkes denesin, yapsın. Harika bir mıhlama.